Bu sene yağışların sıkıntılı olmasından dolayı verimlerimiz düşük. Buğday bunun öncüsüydü. Buğdaydaki rekolte düşüklüğünün aynısını ay çekirdeğinde de yaşıyoruz.
Edirne Ticaret Borsası hasadını yapan ayçiçeği üreticisini ağırlıyor. Hareketliliğin yaşandığı Edirne Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Özay Öztürk, ayçiçeğini de lisanslı depoya kabulüne başladıklarını belirtti ve Trakya Birliği'nin fiyatı açıklamasıyla birlikte Edirne Ticaret Borsası'nın salon satışlarında ayçiçeği fiyatları da yükseldi dedi.
Bu sene yağışların sıkıntılı olmasından dolayı verimlerimiz düşük. Buğday bunun öncüsüydü. Buğdaydaki rekolte düşüklüğünün aynısını ay çekirdeğinde de yaşıyoruz. Tabii yağmur alan bölgelerde çok problem yok. Yağmur almayan bölgelerde ciddi anlamda problemler var. Aynı zamanda yağ oranlarına da yansıdı. Geçen yıla göre yağ oranlarımız da düşük.
Özay Öztürk, Trakya Birliği'nin fiyat açıklamasıyla birlikte salon satışlarında fiyatların daha da arttığını kaydetti.
Geçtiğimiz günlerde Trakya Birlik taban fiyatını açıkladı. Avans fiyatını daha doğrusu açıkladı. kırk yağ üç bin iki yüz kırk T L olarak belirledi ton fiyatını. Tabii her yağda prim veriyor üzerine kırk sekiz kırk dokuz lira seviyelerinde. Serbest piyasada oluşan rakamlara baktığımızda şu anda Trakya Birliği'nin de açıklamasıyla birlikte daha da yükseldi fiyatlarımız salon satışlarında. Aynı zamanda lisanslı depoculuğu da aktif hale geçirdik. altmış bin ton kapasitemiz vardı. Bunun yirmi iki bin ton seviyesinde bir buğday alımı yaptık depolarımıza. Boş kalan kısımda da bölgemizde bildiğiniz gibi en yüksek ikinci üretim ay çekirdeğinde. Ay çekirdek alımı ile ilgili yetkilendirilmiş sınıflandırıcı belgemizi aldık. Ay çekirdekle ilgili Ticaret Bakanlığı'ndan izinlerimizi aldık. Şu anda ay çekirdeğini de lisanslı depomuza kabul etmeye başladık.